Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Ağustos 2023 Burç yorumlarıma hoş geldiniz. Yoğun bir aya başlıyoruz. İki dolunay, bir yeni ayımız var. Ve neredeyse bütün gezegenler geriliyor olacak bu ay. 1 Ağustos'ta 9 derece Kova burcunda sizin 8. evinizde ilk dolunayımız gerçekleşiyor. Dolunaylar bir süredir gündeminizde olan durumların final yaptığını, tamam devam kararları aldığımızı anlatıyor. Sizin için bu final zor meseleler dediğimiz 8. evinizde olacaktır. 8. ev eş, ortak parasını, komisyonlu gelirleri, borçlarımızı, psikolojik dahil her türlü zorlandığımız durumları anlatır. Fakat bu dolunay Jüpiter destekli şanslı bir dolunay. Sonuçlar istediğimiz yönde sizi mutlu edecek tarafta olacaktır. Sevgili yengeçler, eksi bakiyeniz tamamlanır. Beklediğiniz bir miras ya da komisyon gelirleriniz elinize geçer. Varsa borçlarınız temizlenir. Kredi başvurunuz varsa cazip koşullarla size iyi gelecek şekilde onaylanır. Psikolojik terapileriniz iyi gelir, sonuçlanır. Sizi zorlayan her durumdan artık özgürleşirsiniz. 16 Ağustos'ta 23 derece Aslan Burcu'nda sizin ikinci evinize yeni ayımız doğuyor. Yeni aylar yepyeni başlangıçlar, yeni enerjiler demektir. 16 Ağustos'u takip eden 2 haftalık süreçte para, değer, kaynaklarımızı anlatan ikinci evinizde yeni başlangıçlarınız olacağını gösteriyor. Örneklendirecek olursam, yeni bir alandan para kazanmaya başlayabilir, yeni işe girebilir ya da yeni kaynak yaratmak isteyebilirsiniz. Gelirlerinizde, kaynaklarınızda yenilikler olacaktır. Değerli bir şeyler de satın alıyor olabilirsiniz. İkinci ev değer evidir de. Her ne alıyor ya da neye başlıyorsanız motivasyonu kendinizi değerli hissetmek, kendinizi daha değerli kılmak olacaktır. Başlangıçlar yaptığınız bu alanda aynı zamanda Venüs de retroda. Venüs'ün retroda oluşu kararlarınızı nasıl etkileyecek merak ediyorsanız Venüs retroda videomu izlemenizi öneririm. Önemli bir etki sizin için. 23 Ağustos tarihinde Merkür de gerilemeye başlıyor. 3. evinizde. Artık Merkür Retrosu'nda neler olur herkes biliyor. Yanlış anlaşılmalar, elektronik aletlerde bozulmalar, aksaklıklar olabilir. Ama Merkür Retroları büyük belalara sebep olmaz. Küçük pürüzler çıkarsa da düz hareketine geçtiğinde kırdığı döktüğü her şeyi düzeltmemizi, toparlamamızı sağlar. Siz bu aksilikleri trafikte, aracınızla ilgili her tür iletişim araçlarınızda, her tür iletişim içinde olduğunuz insanlarla ve zihinsel faaliyetlerinizde, kardeş ve kardeş gibi gördüğünüz kişilerle iletişim içinde yaşayabilirsiniz. 23 Ağustos 15 Eylül arası sürecek Merkür Retrosu.
29 Ağustos 27 Ocak 2024 tarihine kadar 11. evinizdeki Uranüs'te retro hareketinde olacak. Bu tarihler arasındaki sosyal çevrenizde, kariyer getirilerinde büyük hayaller, büyük umutlar, büyük paraları kapsayan alanınızda aniden ortaya çıkan sorunlar, stresler olmayacak. Nereden çıktığı belli olmayan ani yaşanan krizler, olaylar sizi artık özgür bırakacak, nefes almanızı sağlayacaktır. 31 Ağustos'ta Balık burcu 7 derecede ikinci dolunayımız gerçekleşiyor. Dolunay ışığını sizin 9. evinize yansıtıyor olacak. 9. ev konuları ithalat, ihracat, yüksek eğitim, mahkemeler, yurt dışı konulu her türlü iş ve kişileri kapsar. 9. ev inançlarımızı, vizyonumuzu, hayata bakış açımızı anlatır. Bu alanlarda var olan bir gündemimizin final yaptığını, tamam devam kararları aldığımızı, farkındalık yaşadığımızı anlatır. Satürn etkili bir dolunay bu dolunay. Demek oluyor ki uzunca bir zamandır emek çaba verdiğimiz bu alanlarda konuların meyvesini verecek bu dolunay. Emek çabanız ne kadarsa meyvesi de o ölçüde olacaktır. Yaşamın neresinde durduğunuzla ilgili konularınız kendinize göre değişebilir. Saydıklarım arasından kendinize ait olanı alabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, iyi bir ay olsun. Eylül ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.